Merhabalar, Vizyondakilere hoş geldiniz. Bu hafta uzun bir aradan sonra Vizyondakiler videosuyla yeniden karşınızdayım. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi Vizyondakiler başlasın. Evet, bugünkü konumuz sinemaya gidilir mi? Pandemi döneminde sinemaya gitmek mantıklı mı gibi sorular var aklımızda. Sinemaların tekrar açıldığı bir döneme geldik ve yavaş yavaş filmler vizyona girmeye başladı. Tabii düşündüğümüzde şu an hala pandemi devam ederken normalleşme sürecinde bu ne kadar mantıklı diye düşünmek lazım. Tabii gidilecek filmlere baktığımız zaman bu ay sadece seyircinin nabzı yoklanıyor diyebiliriz. Yeniden gösterimler var. Arada bazı yeni filmler var. Onun dışında böyle büyük bütçeli, gerçekten izlenebilecek filmler henüz vizyona girmiyor. Yani onlar sürekli erteleme alıyorlar ve daha düzgün bir dönemi bekliyorlar gibi görünüyor. Hani gidilir mi derseniz ben şahsi olarak bir süre gitmeyi düşünmüyorum. Ama şöyle bir şey var ki sinema salonlarında önlem alınmamış mı? Tabii ki de alınmış. Toplu taşımada her ne kadar önlem alındıysa, maske zorunluysa sinemada da zorunlu. Zaten bununla ilgili e, araştırabilirsiniz. Yönergeler var, açıklamalar var. YouTube'dan video bile bulabilirsiniz bu konuyla ilgili. Hani yapılmış olduğu için tekrar yapmayı düşünmüyorum. Hani sinemada önlemler alınmış durumda açıklamalara göre. Büyük zincirler tabii ki aylardır kapalı oldukları için bu önlemleri alıp bu kapalı dönemi telafi etmeye çalışacaklar tabii ki de. Ama genel olarak her ne kadar önlem alınmış olsa da insan bir düşünüyor. Ne kadar sağlıklı, ne kadar sağlıklı bir ortam, kapalı bir ortam. Sonuçta oraya giren biri film sırasında maskesini çıkartacak mı, çıkartmayacak mı? Ne kadar dezenfekte etsen de bir havalandırma var. Hani kapalı alan havalandırmaları bu konuda biraz sıkıntılı. Düşündürücü yani biraz. Gerçekten çok böyle aylardır sinemaya gitmiyorum, sinema delisiyim ben, sinemaya gitmeden yapamıyorum diyen biri ancak gidebilir. Onda gidebileceği zaten film, ne filmler var. Sadece vakit öldüreceği filmler var. Belki yarıda çıkacağı filmler var yani. Özellikle bu ay. Hani yeniden gösterimlerde belki eski Türk filmlerinden, eski dedim de hani bu sene vizyona giren diğer filmlerden, Türk filmlerinden yeniden vizyona girenler var. Çok gitmek istiyorsanız geçen hafta bayi toplantısı yeniden vizyona girdi. Ha, bu hafta zaten iki film var. Geçen hafta tek film vizyona girdi. Karar sizin. Kısaca böyle bir sinemaya gitmek mantıklı mı değil mi? Yani Bahsetmek istedim. Sonuç olarak bence gitmek çok mantıklı değil. En azından bu ay veya önümüzdeki ay biraz daha her şeyin normalleştiği bir dönemde gidilebilir. Zaten o zaman da büyük filmler, böyle büyük bütçeli, gerçekten sinemada izlenecek filmler vizyona girecek. Ve o zaman zaten gidilir. Ha, benim de işim gereği, bu YouTube gereği zaten o filmi izleyip incelemem gerekir ki gitmem gerekir. O yüzden, ama onun dışında gitmeyi düşünmüyorum. Her neyse, e, bu hafta vizyona giren filmleri merak eden varsa iki tane film vizyona giriyor.
À des milliers de kilomètres d'ici. Après, pour Pierre, tu fais comme tu veux. C'est ton frère.
Evet, neden şapkam var, neden ışık değişti gibi sorular aklınıza gelebilir videonun ortasında. Çünkü vizyon takviminde bir değişiklik oldu. Normalde iki film vizyona girecekti. Ben bu videoyu hazırlarken o filmler ertelendi, iptal oldu. Onun yerine sadece bir film vizyona girecek. Ben de bir revizyon yapıp videoda düzenleme yapmam gerekti. O film için video çekmem gerekti. Şimdi o filmi anlatacağım. Kızım Gibi Kokuyorsun filmi vizyona giriyor. Türkiye, Amerika, Fransa ortak yapımı dram türünde bir film. Filmin oyuncu kadrosunda Çağlar Ertuğrul, Yılşen Özdemir, Clemens Vernau, Şerif Sezer, Tolga Güleç gibi oyuncular yer alıyor. Filmin I M D B puanı yedi nokta yedi. Gayet yüksek bir oran. Fragmandan çok bir şey anlaşılmıyor ama iyi puan vermişler diyelim. Bu film daha önce vizyona girmiş miydi bilmiyorum. Yeniden gösterimler oluyor çünkü bu ay olacak, olacak ve oldu. Bu film yeniden gösterim mi bilmiyorum. Daha önce yayınlandı mı çok hatırlamıyorum. Bayi toplantısı geçen hafta yeniden gösterim olarak vizyona girmişti bu ay sinemaların açılmasıyla. Yine bir tek Türk filmi bu hafta vizyona giriyor. Frag-, dediğim gibi fragmandan çok bir şey anlaşılmasa da dedi, hani araş-, ufak bir araştırmayla filmin konusunu öğrenebiliyoruz. Filmi Olgun Özdemir yazıp yönetmiş. Konusuna araştırıp öğrendiğim konusuna bakacak olursak, Nice'de Bastille Festivali'nde IŞİD saldırısında tüm ailesini kaybeden Beatrice, babasının vasiyeti üzerine tüm cenazeleri Antakya'nın Vakıflı Ermeni köyüne getirir. Beatrice Antakya'ya geldiğinde kendisiyle aynı acıyı yaşamış olan Suriyeli Hevi ve ülkesine tatile gelen gurbetçi İbrahim ile tanışır. Ve tanıştıktan sonra bu üç kişi aralarından birinin kayıp ailesini bulmak için yola çıkarlar. Kısaca ufak bir araştırmayla baktığımızda filmin konusu bu. Dediğim gibi fragmana baktığınızda çok bir şey anlaşılmıyor. Bazı fragmanlarda bir fragman var. Sadece Beatrice'in ailesini Antakya'ya götürmesiyle alakalı filmden sahne koymuşlar diyelim fragmana. O fragmanı da açıklamalar kısmında olacak. Bu hafta vizyona girecek filmler bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlara sinema hakkında, vizyon filmleri hakkında veya herhangi bir şey hakkında yazabilirsiniz. Yorumlarda okuyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.